Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayımladığı Küresel Elektrikli Araç Görünümü raporuna göre dünyada bu yıl elektrikli araç satışlarının 17 milyona ulaşarak güçlü bir büyüme göstermesi bekleniyor. Rapora göre bu yılın ilk çeyreğindeki elektrikli araç satışları geçen yılın aynı dönemine göre %25 arttı. Bu dönemde satılan elektrikli araçların sayısı 2020'nin tamamında satılan elektrikli araç sayısına eşit oldu. Dünyada bu yıl sonu itibariyle elektrikli araç satışlarının 17 milyona ulaşması bekleniyor. Böylece bu yıl dünyada satılan her 5 araçtan birinin elektrikli olacağı tahmin edilirken, elektrikli araç satışlarındaki hızlı büyümenin küresel otomotiv endüstrisini yeniden şekillendireceği ve ulaşımda kullanılan petrol talebini de önemli ölçüde azaltacağı öngörülüyor. Bu satışın 10 milyonunun Çin'de gerçekleşeceği beklenirken, bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan her 9 araçtan birinin ve Avrupa'da her 4 araçtan birinin elektrikli olacağı tahmin ediliyor. Rapora göre Türkiye'de toplam elektrikli araç satışları 2023'te ise önceki yıla göre 8 kattan fazla artarak 68.700'e çıktı. Elektrikli araçların toplam araç satışlarındaki payı ise geçen yıl %10 olurken 2022 ve 2023'teki satışlarla Türkiye'de elektrikli araç stoku 2023 sonu itibariyle 82.000 seviyesine ulaştı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından hazırlanan elektrikli araç ve şarj altyapısı projeksiyonunda yer alan düşük senaryoya göre Türkiye'de 2025'te 202.030, orta senaryoya göre 269.154, yüksek senaryoda ise 361.893 elektrikli araç sayısına ulaşacak.